Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adana Demirspor'la maçımız var. Adana Demirspor'la maçımızı oynayacağız. Akabinde Ajax'la ön eleme bir müsabakamız var. Son 16 için Hatayspor ve Konyaspor gibi takımlarla da oynayacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Adana Demirspor maçına geçiyoruz. Bakalım Adana'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım. Ferdi hemen atağımıza başladık. O Oosterwolde kaçırdı. Ferdi şimdi Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz. 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Şimdi Szymański. Malcolm kaptırdı. Zeneli. Ertaç, Kvarlion. Ertaç, Manev. Zeneli, Semih, Szymański, Ferdi. Ferdi şimdi ortası Cengiz. Ertaç kurtardı. Becao kaptırdı şimdi. Fred, Ertaç kurtardı. Şimdi ataklar devam ediyor. Derken Mert kaptı. Becao. Becao'dan Oosterwolde. Szymański tekrar Oosterwolde. Oosterwolde'den Ferdi. Ferdi'den Elneny. Elneny Ertaç. Şimdi Szymański. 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 2-0 yapıyor Szymański. Ertaç, Manev. Şimdi Yusuf Sarı, Semih, Svensson, Ertaç tekrar Manev, Elneny, Elneny gidiyor, Elneny Broja. 3-0 oldu Broja. Değişikliklerini yapacağız. Vasquez yine giremiyor şu anda. Ortak bakalım. Yine Vasquez oyuna girsin. Yapalım. Evet. Yine 3-0'lık net bir galibiyet alıyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz Fenerbahçe'nin. İnşallah böyle de devam eder diliyoruz. Evet, şimdi Ajax'la oynayacağız. Bakalım Ajax'ı yenebilecek miyiz? Evet, şöyle yapalım. Daha böyle daha iyi oynar. Savaşçı orta saha yapsak mı? Tamam. Bunu böyle yapalım. Böyle oynayalım. Evet, maça başlıyoruz.
Hem Naci hem Ahmetcan Kaplan yedek kulübesinde bekliyorlar. Rulli, Sutalo, Tyler. Şimdi Szymański kaptı. Livakovic, Oosterwolde, Ferdi, Mert, Becao. Tekrar Mert'e geldi. Mert'ten Talisca, Fred, Szymański. Szymański atamadı. Ferdi, Oosterwolde, Elneny, Szymański top dışarıda. Ferdi, Oosterwolde 1-0. Oosterwolde ile öne geçti Fenerbahçe. Ferdi kaldı. Broja kaçırdı Broja. Mert. Fred, Talisca. Uf, kaçırdı Rulli. Hadi bakalım Ferdi. Uf. Aman aman aman. Çok iyi. Rulli hemen kurtardı. Rijnal. Aman gol yemeyelim burada. Livakovic kurtardı. Sen de gir. Talisca yerine girdi. Neyse, Talisca yerine de Petar Musa sen gir. Şöyle yapalım. Bora Aydınlık sen de gir bari. Koca Türk'ü de oyuna sokalım. Bakalım ne olacak. Lucas Vazquez. Şimdi Cengiz. Cengiz top dışarıda. Cengiz kaçırdı. Ferdi, Szymański. Şimdi Yusuf. Kaptırdı Zirke. Berghuis. Ferdi, Yusuf. Fred. Livakovic. Oosterwolde. Szymański. Ferdi. Ferdi pası çok güzel. Cengiz. Musa atamadı. Petar Musa atamadı. Evet, 1-0 kazanıyoruz ilk maçı. Bakalım rövanştaki maçı ne olacak? Merakla bekliyoruz. İnşallah rövanşta da galip bitirip son 6 turuna yükseliriz. Evet, şimdi Hatayspor'la oynayacağız. Bakalım Hatay'ı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Cengiz. Şimdi Uğur verilmedi top. Oosterwolde. Baran. Wellington Lamkelze. Livas. 1-0 öne geçti Hatay. Başı Oosterwolde. Emir. Livakovic. Şimdi Mert. Cico. Yusuf Kocatürk. Cengiz'e geldi. Cengiz. Cengiz. Top dışarıda. Tam Cengiz.
Biraz Dele-Bashiru kaçırdı Dele-Bashiru. Şimdi Cengiz, Djiku, İsmail, Yusuf, Oosterwolde, Oosterwolde buraya. Bence kardeşler kurtardı. Talisca direkten döndü Emre Ortakaya. Hemen golü buldu 1-1. Emir'e çarpan top Emir ile 1-1'i buldu Fenerbahçe. Değişikliğini yapalım. Yusuf Bora oyuna girecek. Emre Mor oyuna girecek. Petar Musa oyuna girecek. Kayovic de oyuna girsin. Hatta ona bir çift forvet tarzında oynayabilirlerse yani. Oynasınlar, tamam. Evet, çift forvetle sahaya girdik. Şimdi Musa, Jovic, Emre Mor. Emre Mor kaçırdı Emre Mor. Bora. Şimdi kafalardan seken top Mert Müldür. Mert'in golü offside mi değil mi acaba derken offside verdi Mert'in golünü. Top dışarı çıktı. Şimdi Djiku da yine Emir. Djiku. Djiku pası veriyor Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor ve gol. 2-1 oldu Emre Mor. Vukajovic asist yapıyor Emre Mor. Golü attı. 2-1 yapıyor durumu. Petar Musa. Petar Musa. Orta sahadan attı golü neredeyse. 3-1 oldu. Ne gibi değil. 3-1 yaptı. Orta sahadan attı Petar Musa. 3-1 yaptı durumu. Şimdi dördüncü gol gelir mi? Petar Musa gelmedi. Bora. Şimdi Eren. Doumbia kaçırdı tabii. Ve 3-1 kazanıyoruz. 1-0 geriye düştüğümüz maçta 3-1 galibiyetle ayrılıyoruz. Tebrikler. Gayet iyiydiniz. Bravo çocuklar. Evet, şimdi rövanş müsabakasına geçiyoruz. Bakalım rövanşı geçebilecek miyiz? Hep birlikte onu göreceğiz. Evet, maça başladık. Ferdi, Szymański, Oosterwolde. Şimdi Mert. Mert kaptırdı topu. Şimdi Fred. Broja kaçırdı. Broja offside'e yakalandı. Rulli, Hato. Broja. Broja gidiyor. Broja ortası. Malcolm. Malcolm. Ferdi penaltı. Penaltı. Penaltı geldi. Penaltı geldi. Maçın ilk dakikalarında topun başında Anderson Talisca var. Talisca 1-0. Anderson Talisca.
Maçın başında hemen bir penaltı golüyle öne geçtik. Naci, aman gol yemeyelim. Burada gol yersek derken Naci 2-1 yaptı. İsmail, Oosterwolde, Ferdi, Crespo top dışarıda. Crespo. Vasquez, Rulli kurtardı. İnşallah başka bir gol de yemeyiz. Evet. Maç uzamıyor ve bir üst tura yükseliyoruz. Tam istediğimiz gibi oldu. Tebrikler. Evet, son 6 turuna yükselmiş olduk. Biraz zorlandık ama yükselmesini bildik. Bakalım son 6'daki rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve Şampiyonlar Ligi son 16 turu kuramızı çekeceğiz. Bakalım rakip kim olacak? Emily Anglim gibi abuk subuk bir kura olmaz umarım. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Barcelona, Borussia Dortmund, Chelsea, Porto, Juventus, Salzburg ve Real Madrid'le eşleşemiyoruz. Eşleşebileceğimiz rakipler Arsenal, Atletico Madrid, Bayern Münih, Inter, Milan, Manchester City, Liverpool, Lens kulüpleriyle eşleşebiliyormuşuz. Buradan Lens'i çekebilirsek bence güzel olur. İnşallah rakibimiz Lens olur burada. Çünkü diğerleri çok güçlü rakipler. Bizi her an eleyebilecek potansiyelde rakipler. Chelsea çıktı ilk. Rakip kim olacak hemen onu da öğreneceğiz. Atletico Madrid. En azından ondan bir kurtulmuş olduk. Atletico'dan kurtulmuş olduk. Şimdi Real Madrid çıktı. Rakibini birazdan öğreneceğiz. Liverpool'da çıktı. Güzel. Yani iki dev müsabakaya iki erken final çıkacak. Şimdi Salzburg. Salzburg'da bir Manchester City çıksa çok rahatlayacağız. Milan olsun. Olsun, Milan da iyidir. Barcelona. Hadi Barcelona bir Manchester City bir Bayern. Arsenal çıktı. Barcelona Arsenal'da sağlam maçlardan bir tanesi. Porto çıktı. Porto'ya hadi Bayern veya Manchester City. Manchester City çıktı. Güzel. Güzel, Manchester City çıktı. Juventus. Juventus'a da bir Bayern çıksa, bir Bayern çıksa rahatlayacağız.
Bayern çıktı. Güzel oldu. Dortmund'da da bir Inter çıksa tam kalbime göre vermiş gibi bir şey olacak. Haydi Inter. Haydi Inter. İşte bu. İşte bu. Rakibimiz Lens oldu. Güzel. Güzel. Lens'i çektik. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Bayağı güzel oldu. Güzel bir eşleşme oldu bizim için. Çekebileceğimiz en kolay rakibi çektik. Bayağı güzel oldu. Lens'le oynayacağız. Bakalım Lens'i eleyip çeyrek finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Konyaspor'la oynayacağız. Bakalım Konyaspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım. Faul var. Prip. Şimdi atacak Prip. Prip. Livakovic kurtardı. Livakovic. Oosterwolde. Djiku. Djiku'dan Becao. Becao pası veriyor Cengiz'e. Cengiz'den Emre Mor. Penaltı. Evet. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Şimdi penaltıyı verdi. Topun başında Musa var. Musa 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Oosterwolde, Emre Mor. Oosterwolde, Oosterwolde Bernardoni kurtardı. Vasquez, Cengiz, Becao pası Vasquez gelmedi. Offside'e yakalanıyor. Oosterwolde. Şimdi Emre Mor. Cengiz, Petar Musa attı, 2-0 oldu. Gol iptal. Petar Musa'nın golü sayılmadı. Elneny, Cengiz. Şimdi Vasquez, Szymanski, Szymanski, Oliveira, Oosterwolde, Livakovic, Becao, Szymanski kaptırdık gene. Tekrar Djiku, Oosterwolde, Djiku tekrar, Elneny, Szymanski, Lucas Vazquez, Petar Musa kaçırdı. Lucas Vazquez ortaya yapıyor. Şimdi Cengiz, Djiku, Bernardoni. Elneny sakatlanıyor. Yusuf'u hemen oyunu sokalım. Şöyle önce değişiklik yapalım.
Şöyle oynatalım. Evet, 1-0'lık üstünlüğümüz hala devam ediyor. Bernardoni. Şimdi Oosterwolde. Emir Ortakaya. İsmail. Emre Mor. Cengiz vurdu gol. Cengiz Ünder. 2-0 öne geçti Fenerbahçe. Crespo hemen girsin. Vasquez. Şimdi Bora. Bora Aydınlık. 3-0 oldu Bora. Bora Aydınlık'la 3-0 buluyor Fenerbahçe. BK uzaklaştırdı topu. Şimdi Metehan. Tamam diyeyim, güzel. Güzel, böyle devam. Muriç. Muriç ortasını yapıyor. Şimdi Prip. Muriç tekrar. Offside'e yakalandı. Livakovic. Crespo. Şimdi Cengiz. Yusuf Kocatürk. Bora Aydınlık. Bora Aydınlık. 4-0 oldu. Bora ikinci golünü atıyor bu maç. Yusuf'un asisti, Bora'nın golü. Ve maçı 4-0 kazanıyoruz. Tebrikler, tebrikler. Gayet güzel oynadınız. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Mutlaka yorumlara da görüşlerinizi de mutlaka yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.